Evet sevgili Fenerbahçe taraftarları, hoş geldiniz. Bugün masaya dev bir transfer dedikodusunu yatırıyoruz. Jhon Duran Fenerbahçe'ye mi geliyor? Evet, yanlış duymadınız. Al Nassr'da parlayan, Aston Villa'da adını duyuran 22 yaşındaki Kolombiyalı forvet çubuklu formaya mı giyecek? Twitter'da patlayan söylentiler, Fanatik, TransferFeed ve beIN Sports'taki iddialar hepsi bu videoda. Peki bu transfer gerçek mi yoksa sadece bir rüya mı? Sizce Jhon Duran Kadıköy'de nasıl olacak? Hadi başlayalım. Önce Jhon Duran'ı tanıyalım çünkü bu adam tam bir gol makinesi. 22 yaşında, 1.85 boyunda, hızı ve bitiriciliğiyle dikkat çekiyor. Aston Villa'da 2022-24 arasında 65 maçta 13 gol ve 3 asist yaptı. Bu sezon Al Nassr'a transfer oldu ve Suudi Pro Ligi'nde 15 maçta 7 gol ve 2 asistlik bir performans sergiledi. Güçlü fiziği, hava toplarındaki hakimiyeti ve genç yaşıyla tam bir modern santrafor örneği. Jose Mourinho'nun önderliğinde Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig şampiyonluğunu hedefliyor. Jhon Duran Edin Dzeko'nun yerine mi düşünülüyor? Dedikodular ne diyor? Gelin bakalım. Bu dedikodular nasıl ortaya çıktı? Haziran 2025'te TransferFeed Fenerbahçe'nin Jhon Duran'ı kiralık olarak kadrosuna katmak için Al Nassr'a resmi teklif yaptığını yazdı. Fanatik Mourinho'nun genç ve dinamik bir forvet istediğini ve Jhon Duran'ın bu listenin en tepesinde olduğunu bildirdi. Twitter'da bir sayfa "Duran Fener'e geliyor, yönetim işi bitiriyor" diye paylaşım yaptı. Bir başka iddia ise Fenerbahçe'nin kiralık anlaşmaya satın alma opsiyonu eklemek istediği yönünde. Twitter'da Fenerbahçe taraftarlarını heyecanlandıracak iddialar ortaya atıldı. Ama bazıları ise temkinli. Yağız Sabuncuoğlu Al Nassr'ın kiralama için yüksek bedel istediği konuşuluyor dedi. beIN Sports Fenerbahçe'nin Duran'a yıllık 3 milyon euro maaş önerdiğini iddia etti. Peki gerçekler neler? Hadi yavaşça işin aslına geçelim. Jhon Duran'ın Fenerbahçe'ye transferi kulağa inanılmaz gelse de birkaç engel var. İlk olarak Al Nassr'ın tutumu. Duran Ocak 2025'te Aston Villa'dan 18 milyon euroya transfer oldu ve sözleşmesi 2028'e kadar devam ediyor. Transfermarkt'a göre piyasa değeri 20 milyon euro. Al Nassr kiralama için 5 milyon euro bedel ve artı zorunlu satın alma maddesi de talep edebilir. Ki bu Fenerbahçe'nin bütçesini biraz zorlayacak gibi görünüyor. Twitter'da Transfermarkt Fenerbahçe kiralama istiyor ama Al Nassr satışı da düşünüyor diyor. İkincisi Duran'ın durumu. Al Nassr da düzenli oynuyor ve Wesley Teixeira ile iyi bir ikili oluşturuyor. Ancak Suudi Ligi'nden Avrupa'ya dönme fikrine sıcak bakabileceği konuşuluyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi faktörüyle. Yine de Aston Villa'nın Duran'ın satışından pay alma hakkı var. Bu da anlaşmayı karmaşıklaştırabilir. Gol.com'a göre West Ham ve Lens de Duran'ı izliyor. Ama henüz resmi bir açıklama olmadı. Duran'ın bitiriciliği Süper Lig'de rakipleri mahveder. Twitter'da bir taraftar şöyle demiş: "Duran gelirse Galatasaray'a gol olur yağar." Bir başkası ise Mourinho ile Duran Şampiyonlar Ligi'nde fırtınalar estirir diyor. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hedefleri, Mourinho'nun vizyonu ve Kadıköy'ün ateşi Duran için yeterince cazip. Belki Al Nassr kiralama bedelini düşürür ya da Duran Avrupa'ya dönmek için Fener'i seçer. Sizce bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe Avrupa'da neler yapar? Yorumlara yazın. Evet sevgili Kanaryalar, Jhon Duran'ın Fenerbahçe transferi şimdilik bir dedikodu ama bu dedikodu bile hepimizi ateşledi. Sizce Duran çubukluğuyla Kadıköy'de parlar mı? Mourinho bu bombayı patlatır mı? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Transfer piyasasındaki tüm gelişmeler için bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.